Selamlar YouTube ailesi, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir akrabamızın kınasına hazırlanıyoruz. 3 tane yeni ürün aldım. Bunlarla güzel bir hazırlık süreci yapmayı düşünüyorum. İlk olarak elimde Dermokil'in şu altın maskesi var. Hadi deneyelim. Ben bu videoyu ne zaman koyarım bilmiyorum artık. Şöyle güzelce bir hazırlanalım. Şimdi bu altın maskeymiş. Soyulabilen bir maskeymiş. Göreceğiz şimdi. Çok ilginç kokuyor. <laughs> Kıvamı neden böyle vıcık vıcık? Bunu yüzümüzde yarım saat bekletmemiz gerekiyormuş. Hadi bakalım. Şöyle uyguluyorum. Saçlarımı da toplamam gerekiyordu ama toplamamışım. Emin miyiz, soyulacak mı bu? <laughs> Bu benim yüzüme fazla geldi bu arada. Acaba anneme de mi sürsem? <laughs> Düğün sezonu başladı. Sizin de gittiğiniz düğünler var mı arkadaşlar? Böyle çok yakınlarınızın düğünleri. Dün de Kayseri'de çok tatsız olaylar oldu. Bu yüzden bizim sosyal medyaya erişimimiz yasaklandı. Gerçekten hani çok üzgünüm bunun için de. Sosyal medyaya hiçbir şekilde erişemiyoruz. Ve bu gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Ne kadar can sıkıcı olduğunu size anlatamam. Arkadaşlarımdan haber alamıyorum. İnsanların paylaşımlarına bakamıyorum ve olay Kayseri'de olduğu için hani daha çok <laughs> şey gibi düşün, hani bir olay oluyor, başrol sizsiniz ama asla haber alamıyorsunuz. Asla hiçbir şekilde size söylenmiyor, sizden gizleniyor her şey. Aynı onun gibi çok kötü, çok karmaşık süreçler geçiriyoruz tüm Türkiye olarak. Ben olayın vahametini şeyden de öğrendim. Benim Eskişehir bağlarında oturan bir arkadaşım var liseden. O anlattı bana, olayların çoğunu biz bilmiyormuşuz. Medyada göründüğünden bile daha kötüymüş olaylar. Onun sayesinde öğrendim. Şimdi ben bu maskeyi yarım saat yüzümde bekleteceğim. Şu halime bakın. <laughs> Şimdi maskenin daha 9 dakikası var ama ben dayanamıyorum, soyacağım. Çok kaşındı. <laughs> Şöyle soyuyoruz bu maskeyi arkadaşlar.
Biraz yapış yapış yani. Ama hani alttaki bu cildi güzelleştirdiğini düşünüyorum. Ben o yüzden bu maskeyi tekrar alırdım. Ama bu tarz maskeleri cilde sürekli uygulamak iyi değil. Cildi çok yorduğunu, yıprattığını düşünüyorum. <laughs> Maskeyi çıkardım ve duşa girdim arkadaşlar. Maske güzel oldu ama beğendim. Yani yumuşacık yaptı cildimi. Ama çok yapışıyor, dikkat edin. Maskeyi uyguladıktan sonra mutlaka duşa gidin. Şimdi L'Oreal'in şu Bright Reveal Peeling serumunu deneyeceğiz. Şöyle bir çalkalayalım. <sighs> Umarım bu da güzeldir. Bunu duruluyormuşsunuz arkadaşlar. Sürdükten sonra. Bu da yapışkan gibi birazcık. Çok güzel bir rengi var. Bakar mısınız serumun? <laughs> İyice yedirelim. Daha sonra bunu durulayacağız. Bu bir peeling serumu. Fiyatı da galiba uygundu yani. 270 lira gibi bir fiyatı vardı. Piyasadaki birçok ürüne göre daha uygun fiyatlı olduğunu düşünüyorum. Yıkadım, geldim. Ne düşünüyorsunuz? Bence güzel ürün. Bunu beğendim. Bunu alın. Şimdi ikinci olarak artık saçıma geçelim. Bir de cildime krem sürmek istiyorum. <laughs> Saçlarım çok karman çorman. Artık şu olmadan saçımı asla açamamaya başladım. Boyalı saçların en büyük problemi bu bence. Hani saçınızı açamıyorsunuz bu şey olmadan. Kolay tarama ürünü olmadan. Bu arada bir şey daha göstereceğim. O da şu krem. BO SOS krem. Yoğun onarıcı. Bunu bir sika krem olarak düşünebilirsiniz. Güzel bir krem. Bir de hani Türk üretimi bir ürün. O yüzden de bir şans vermek istedim bu ürüne. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Bakalım nasıl bir kremmiş. Değişik bir rengi var. Propolis ve bal içeriyor bu krem. Oldukça yoğun bir krem. Zaten o yüzden hani SOS deniyor. Bu arada inanılmaz yoğun bir dokusu var. Tıpkı Cosmed'in bu mavi kremi gibi çok yoğun bir dokusu var. Yumuşacık bir dokusu var. Bunu beğendim. Şöyle uyguluyorum.
İçeriğine bakalım bir de. Anadolu propolisi, arı sütü, E vitamini ve mineral çinko içeriyormuş bu ürün. Beğendim, hoşuma gitti. Ya o kadar çok serum falan sürdük ki. Cildim birazcık kurumuştu. Bence o kurulukla şu an çok iyi baş ediyor. O yüzden de sevdim. Şimdi çok kısa bir makyaja geçelim. <clears throat> Şimdi fondöten, concealer falan hiçbir şey sürmeyeceğim arkadaşlar. Böyle doğal olacak. <laughs> Sadece Note'un şu allığını çok seviyorum ben. Bunu bolca uygulayacağım. Bu aralar allık çok seviyorum. Çok da fazla uyguluyorum. Şimdi bunun far olarak da uygulamayı düşündüm ben. İyice böyle kızartalım yanakları. Çok bulursak dağıtırız. <laughs> Şöyle iyice yediriyorum. Böyle yapıyoruz. Şu hattı da kızartıyoruz. Aynı anime kızı gibi. İyice kızarttıktan sonra çok hafif şeyleri de sürüyoruz. Böyle far gibi. Çünkü elbisem pembe. Böyle bütüncül bir görüntü yapmak istiyorum. O yüzden kendim böyle kızartıyorum. Şimdi başka şu da varmış aslında. Şimdi 5 tane fırça getirdim ben. Çünkü bir tane make-up artist Rıfat Yüzü Ak mıydı? Ne? O diyordu ki 5 tane fırça her şeyinize yeter. Her şeyinize karşı iş görür. O yüzden ben de 5 tane fırça getirdim yurttan kendime. Bu tarafa daha mı az sürdük? Burayı birazcık azaltalım. Hı. Hı. Evet. Şimdi birazcık bu allığı dağıtalım. Doğal temiz bir görüntü istiyorum. No makeup makeup look. Tamam. Sonrasında şöyle dudaklarımızı güzel bir çerçeveliyorum. Dudakta biraz aşırıya kaçabiliriz. <laughs> Sonra şu Plump'ın artık sonuna geldim. Böyle çevire çevire kullanıyorum. Çok sevdim. Bu Red Flag numarası. Red Flag. Çok çok beğendim. Bir de Maybelline'in bu rujunu çok sevdim. Bunun da yine rengi 376 numara. Bence güzel bu da. Bu mat bir ruj. Şimdi bunun üstüne bir de şu Plump'tan geçeceğiz birazcık. Parlatacağız çünkü neden olmasın, bu bir yaz düğünü. <laughs> Şöyle. Bunu yanıma almayı düşünüyorum. <laughs> Bir de allık atarız belki. İstediğim gibi doğal, temiz bir görüntüye böylelikle ulaşıyorum.
Şunu giy.
Şimdi saçlarımı şöyle kuruttum. Böyle durdu. Aslında birazcık kıvırcık istiyordum ama istediğim saçı yapamadım. Neyse, o da artık nazarlık olsun. <laughs> Böyle oldu son görüntüm. Şimdi artık elbisemi giyeceğim, takılarımı takacağım.